Ustam, dükkanın ismi neden Keltost? Selam arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Manisa Saruhanlı'da yeni açılan Keltost'tayız. İnanılmaz güzel sanayi tostu yapıyorlarmış. Çok da açım. Gelin hemen tadıma geçelim. Farklı gazoz çeşitlerini de bulabileceğiniz glutensiz gazoz da varmış. Bunu ilk defa görüyorum. Ama ben tostun yanında ayran sevdiğim için kendi el yapımı ekşi ayranı var. Gerçekten bir az önce tadına baktım. Güzeldi. Şimdi gelin tostun tadına birlikte bakalım. Ekşi maya tost ekmeğiyle yapıyor. Gelip bu lezzeti denemeniz lazım. Ben hızımı alamayıp şöyle büyük bir parça daha alacağım. Bu bol malzemos batırır yalnız seni. İçi inanılmaz dolu arkadaşlar. Saruhanlı'ya yolunuz düştüğünde mutlaka gelip yiyin. Arkadaşlar Keltos'ta şu anda üç çeşit farklı tost var. Bir bazlama ekmeğine yapıyor. Ee, sucuk tulum peynir. Ondan sonra susamlı ekmeği yapıyor. Bir tane de ekşi maya tost ekmeğini ayvalık tostu tarzında yapıyor. Bu tarz deneme videolarını kaçırmak istemiyorsanız beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda nereyi deneyelim aşağıya yazın.